Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Daha önce dünya kavramının e, sünnette kullanımını incelemiştik. Bunu tahlil etmiştik. Şimdi ise yeryüzü kavramının, yani el-ard ifadesinin sahih eserlerde nasıl kullanıldığına bakacağız. Ee, eserlere geçecek olursak Buhari ilimde geçen bir rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu geceniz var ya. Hadisin devamında şüphesiz bundan yüz sene sonra şu anda yeryüzünde bulunan hiç kimse hayatta olmayacaktır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bu Arapça ifade e, nasıldır? Mimmen huve ala zahara zaharal arda ahada. Yani e, yeryüzünde bulunan kimselerden herhangi biri e, kalmayacaktır ifadesinin Arapçası bu şekildeydi. Orada ne kullanılıyor? El-ard ifadesi kullanılıyor. Başka bir rivayette Cabir radıyallahu anh'tan gelen başka bir rivayette e, Buhari Teyemmüm'de geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yeryüzü benim için bir mescit ve temizleyici kılındı. Burada da ne kullanılıyor? El-ard ifadesi kullanılıyor. Ee, diğer bir rivayet Buhari Cenaiz'de geçiyor. Şüphesiz bana yeryüzü hazinelerinin anahtarları verildi. Mefatihal hazainil ard ifadesi kullanılıyor. Ee, yani baktığımız zaman e, bir yeryüzü, yani özel olarak, yani üzerinde yaşadığımız toprak parçasına toprak parçasını ifade ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem el-ard, yani e, Türkçe'ye çevirecek olursak arz dediğimiz, yeryüzü dediğimiz kelimeyi kullanılıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. E, yani biraz daha açacak olursak e, benim sünnetten anladığım şudur. Yeryüzü ve sema, yani gökyüzü e, bitişik olmasına rağmen ayrı ayrı hayatları ifade ediyor. Yeryüzünde farklı bir hayat var. Semada, gökyüzünde farklı bir hayat var. Ee, Yani başka rivayetlerde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, anlatırken kıyamet günü yaşanacak e, olayları anlatırken işte yeryüzü sakinleriyle e, semanın sakinlerini, gökyüzünün sakinlerini e, ayırmıştır. İmam Taberi Fecr suresi on birinci ayette Ebu Hureyre radıyallahu anh ve İbn Abbas radıyallahu anh'tan olmak üzere iki farklı rivayette e, bunu bize rivayet ediyor. Bu rivayete de baktığımız zaman e, yeryüzü hayatıyla semanın sema hayatı arasında bir fark vardır. Onun sakinleri farklıdır. Yeryüzünün sakinleri farklıdır. E, diğer rivayetlere devam edecek olursak hemen bu rivayetin nerede geçtiğini aktarayım. Buhari Bedül, Bedül Halk, yani yaratılışın başlamasıyla ilgili kitabında İmam Buhari şunu zikrediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den: zaman Allah'ın gökleri ve yarattığı günkü şekline dönmektedir. Yıl on iki aydır. Yevme halakallahu semavati vel ard. Evet. Gökleri ve yeri yarattığı günkü şekline dönmektedir. Yani baktığımız zaman bu rivayetten de anlaşılacağı üzere yerler ve gökler nedir? Ayrı ayrı zikrediliyor yani. Ee, yani <clears throat> şunu anlamak çok önemli. Ben nasıl bir e, hayatın içerisinde yaşıyorum? Yaşadığım hayat e, nasıl bir yerin üzerinde? E, ben neyin içinde yaşıyorum? Özetle hani böyle bir soruyu soracak olduğumuzda e, işte günümüz biliminin e, işte modern bilim dedikleri e, yani günümüz bilimin bize dayattığı e, bir sistem yok aslında. Gökler ve yerler var. E, tabii bu mesele gerçekten çok önemli bir meseledir. Çünkü e, insan inancını buna göre şekillendiriyor. Ona göre e, bir şeyleri bina ediyor. Bundan ötürüdür ki bu mesele her ne kadar çok önemli görünmese de aslında çok çok önemli bir meseledir. Hatta ve hatta Allah Azze ve Celle'nin arşa istivasıyla ilgili akideyi ilgilendiren, ki bu ehl-i sünnetin yanında olmazsa olmaz inançlardan bir tanesidir. Allah'ın arşa istivası. Biz insanlara Allah'ın arşa istiva ettiğini anlatırken insanlar e, şaşırıyorlar. Yani şaşırmalarının da sebebi nedir? Çünkü onlar farklı bir e, dünya inancına sahip olduklarından ötürü Allah yedi kat semanın üstündedir dendiği zaman onlar diyorlar ki e, dünya dönüyor. E, küre şeklindedir. Şimdi Allah e, işte yukarıdaki semada mı oluyor, aşağıdaki semada mı oluyor? Hani küre olduğu için e, sema da onu çevrelediği için, böyle bir inanç olduğu için ne oluyor? İnsanlar bunu idrak edemiyorlar. İnsanlar bunu idrak edemeyince bu inanca, bu inancı kabullenmesi e, zor oluyor. Tabi Allah'ın merhamet ettiği müstesna. E, yani ondan ötürü bu mesele gerçekten çok çok önemli bir meseledir. Onun için bu meseleyi e, özellikle e, ele almak istedim. Evet, e, rivayetlere devam edelim. Allah'ın izniyle bu rivayetleri zikrettikçe, bunlarla ilgili e, açıklamalar yaptıkça inşallah bu inanç bizde, bu e, akide bizde kuvvetlenecektir Allah'ın izniyle. Evet, başka bir hadisi inceleyecek olursak, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın rivayetiyle Buhari Bedül Halk'ta geçen bir hadis. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Hira'dan gelen meleği sema ile arz arasında bir kürsü üzerinde gördüğünü anlatarak bu iki kelime arasındaki mukabil anlama nedir? Dikkat çekilmiştir. Ee, Arapça ifade de şu şekilde: ala kursi beyne semai vel ard. Ee, bu şekilde kullanılmış. Mesela dünya kavramını incelerken hep şunu duyuyorduk. Ee, Fid dünya ve fil ahire. Arz ifadesini incelediğimiz zaman da şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Ee, mesela beyne semâe vel ard ya da es-semâvâti vel ard. Ee, bu şekilde e, nedir? Bir kullanım söz konusu. Evet, devam edecek olursak ee, evet, bu hadis nerede geçiyor? Enes radıyallahu anh'ın rivayetiyle Buhari Enbiya'da geçiyor. Allah cehennem azabı en hafif olan kişiye şöyle sorar. Şayet yeryüzündeki her şey senin olsa onu feda eder miydin? Onu feda eder miydin? O kişi evet diye cevap verir. Allah, halbuki sen Adem'in sulbündeyken senden bundan daha kolay bir şey istemiştim. Bana şirk koşmaman ama sen illa da şirk diye direttin buyurur. Şimdi bu hadise baktığımız zaman yeryüzündeki her şey, ma fil ardi min şey, ifadesi kullanılıyor. Şimdi baktığımız zaman buna benzer bir ifadeyi e, nerede görmüştük? Dünya kavramını incelerken oradaki ifadede görmüştük. E, dünya kavramını açıklarken şunu söylemiştik. E, pek yaygın olmasa da yeryüzü yeryüzüyle eş anlamlı, yani müteradif olarak kullanılan e, kullanılır yani. Bazı yerlerde yeryüzüyle müteradif olarak kullanılır. İşte kullanımlardan bir tanesi de budur. E, Allah Azze ve Celle cehennemden e, cehennemdeki azabı en hafif olan kişiye şöyle soruyor. E, diyor ki e, yeryüzündeki her şey senin olsa onu feda eder miydin diyor. Dünya kavramını incelerken e, baktığımızda neydi? E, dünya ve onun on misli e, ifadesini kullanmıştık. Yani baktığımız zaman bazı yerlerde dünyayı müteradif olarak arz anlamında da görüyoruz. Ee, sıklıkla olmasa da bunu bunu da görüyoruz. E, tabii bu önemli bir e, şeydir aslında. Çünkü niye? Dünya dendiği zaman, dünya e, dendiği zaman, işte arz dendiği zaman üzerinde yaşamış olduğumuz hayatı bir nevi ifade ediyor. Onun içindeki nimetleri, güzellikleri, ilelahiri şeyleri nedir? Ee, ifade ediyor. Evet. Devam edelim. Az evvel baş, bahsettiğim konuya binaen e, yine benzer bir e, dünya ve arzı karşılaştırdığım benzer bir e, rivayet de budur. Hemen nerede geçtiğini ifade ettikten sonra e, rivayete bakalım. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayetiyle Buhari Cihat'ta geçiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benden sonra sizin hakkınızda korktuğum şey ancak yeryüzünün bereketlerinin size açılmasıdır. Bereketel ard ifadesi kullanılıyor burada. Ee, dünyanın zinetleri ifadesini kullanmıştık. Daha önceki e, dünya kavramını açıkladığımız e, konuda bu şekilde geçiyordu. Burada da bereketel ard. Yani nedir? Aslında e, dünya hayatıyla ifade edilen e, mekan neresidir? Yeryüzü.
Yeryüzüdür yani. E, ondan ötürü e, yani aklımıza işte e, şey gelmemeli yani. Küre bir dünya ifadesi e, yani bu ikisinin tek bir parçaymış gibi gelmesi doğru değil aslında. Ee, tabii ki daha önceden de ifade ettiğim gibi her ne kadar birleştirilmiş yerler ve gökler birleştirilmiş de olsa hayatlar farklı. Yeryüzü hayatıyla sema hayatı farklıdır. Evet, devam edelim. Daha önce e, bahsettiğim Fecr suresi on birinci ayetin tefsirindeki rivayetlere benzer bir rivayet de burada var. Ee, Buhari tefsirde geçiyor. Ahiret gününde Allah Subhanahu ve Teala'nın yeryüzünü sımsıkı kavrayıp gökleri düreceği ve bugün melik benim, yeryüzünün melikleri nerede diye buyuracağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilmektedir. Buhari tefsirde. O ifadelerin Arapçasına bakacak olursak yakbidullahul arda ve yetvi ve yetvi semavat e, ifadesi geçiyor. Allah e, yerleri e, kavra, yerleri kavrayıp gökleri düreceği ifade ediliyor. E, yani baktığımız zaman yine bu rivayette de şu mana çıkıyor yani. Yani yerler ve gökler yine ayrı, e, her ne kadar birleştirilmiş olsa da ayrı şeylerdir. Çünkü eğer ki dünya bir küre gibi olacak olsaydı yani direkt Allah Azze ve Celle e, onu kabzasına, onu eline alacağını ve e, işte e, sıkacağını veyahut düreceğini ifade ederdi. E, <clears throat> sonrasında ise yeryüzünün melikleri nerede ifadesi kullanılıyor. Eynel eynel mulukul eynel melikul e, evet eynel melikul ard ifadesi kullanılıyor. Yeryüzünün melikleri deniyor yani. Yani baktığımız zaman <clears throat> e, biz insanların yaşadığı yer ne olarak ifade ediliyor? Yeryüzü olarak ifade ediliyor. E, konuyla ilgili, arz kelimesiyle ilgili e, ben umuyorum ki bu kadar açıklama yetecektir. Sonuç olarak e, ifade edecek olursak Dünya kelimesi e, tespit edebildiğimiz kadarıyla dört ana başlıkta kullanılmış. Bunların e, lugavi olarak e, manası nedir? İlk olarak söyleyecek olursak yakınlık anlamında dünüv kökünden geldiğini söylemiştik. İkincisi ahiretin mukabili olmak üzere ölümden önceki hayat demiştik. Ee, üçüncü kullanımda yeryüzü dedik. Ee, evet, dediğimiz gibi yaygın olarak yeryüzü ifadesi yine kullanılmıyor. Ee, dördüncü olarak da yeryüzünün e, üzerindeki nimetler e, olarak dünya kelimesini kullanmıştık. Arz kelimesine gelince birinci olarak arz, toprak, arazi, arsa, yer gibi anlamda kullanılmış. E, ikinci olarak da işte e, özel yerlere, işte arz-ı mukaddes, arz-ı Hicaz, arz-ı Habeş gibi bir bölgeyi anlatan e, şeyler için de arz ifadesi kullanılıyor. Ee, Türkçedeki e, dünya, yani üzerimiz, üzerinde yaşamış olduğumuz e, yeryüzü ifade ediliyor. Türkçe'de dünya ile ifade edilen e, işte üzerinde yaşadığımız yeryüzü olarak ifade ediliyor. Dördüncü olarak ise ehlül arz anlamında, yani toprak sahibi anlamında kullanılıyor. Yani rivayetlere baktığımız zaman e, yani kişi selim bir akılla bu rivayetlere baktığı zaman e, şunu görüyor ki bize dayatılan, bilimin bize dayattığı bir işte gezegen sistemi, e, böyle bir böyle bir anlam çıkmıyor. Yani sahih sünnetten, yani vahiyden e, bize böyle bir anlam çıkarmam, bizim böyle bir anlam çıkarmamız mümkün değildir. E, bu kelimelerin tahlili e, gerçekten önemlidir. Yani dikkatle bakmak gerekiyor. Çünkü insan yer, yani üzerinde yaşadığı hayatı bu kelimelerin manasına göre anlamlandırıyor. Çocukluktan beri işte biz yuvarlak küre gibi bir yerin üzerinde yaşıyoruz. Ee, inancı insanlara dayatıldığı zaman kişi de e, öğrendiklerini buna göre şekillendirecektir yani. Bugün Allah semadadır dendiği zaman Yani eğer o kişinin aklına dünyanın küre olduğu gelirse semanın hangi tarafında? Üstünde mi, altında mı, sağında mı, solunda mı e, gibisinden bir e, soru işareti kafasına takılıp e, ne yapabilir? Bu inancı benimsemeyebilir. Ama İslam'da asıl olan nedir? İslam'da asıl olan, yani sorgulanamayacak olan, işte vahiyken, Kur'an ve sünnetken durum öyle bir hale gelmiş ki insanlar vahyi bilime arz eder olmuş. Buranın altını çiziyorum. İnsanlar vahyi bilime arz eder olmuş. Yani adama bir şey söylüyorsun, e diyor ki yani bilimde böyle yani. E, yani sanki sorgulanamaz olan bilimmiş de sorgulanabilir olan e, İslam ve sünnetmiş. Allah'ın kelamı, yaratılmamış kelamı ve sünnetmiş gibi e, bir algı oluşmaya başlamış. Yani bilim ya şaşmaz. Çünkü niye? E, müşahede edilen şeyleri ifade ettiğini söylediği için ki yani birçok noktada da bilim e, görüşünü değiştirmiştir. İşte kanun olarak söylediği şeyleri biz bunda yanıldık, bu mesele böyle değilmiş dediği birçok nokta vardı. Tabi insanların gözüne e, medya ellerinde bulunduğu için insanların gözüne e, bunu pek de e, gözler önüne sermiyorlar yani. Ondan ötürü e, bu kavramların e, dilendiği takdirde tekrardan e, sahih rivayetlerle e, yani inceleyebilirsiniz bu rivayetleri tekrardan. E, umulur ki faydalı olmuştur. Ben faydalı olacağına inanıyorum. E, Rabbim Azze ve Celle bizleri doğru bir inanç üzere yaşatıp o şekilde bizi yanına alsın. Ben konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Davamızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmektir.